Evet sevgili arkadaşlar. Videonun devamıdır bu. Biraz merayı göstereyim sizlere. Şu anda saat tam olarak kaç bakmadım. Akşam suyu yaklaşıyor. Bu balıkları saat 11 civarlarında aldık. Yalnızdım. Çok istiyorum böyle vuruş anlarını ve çekerken göstermeyi ama maalesef elimdeki ekipmanlar yetersiz olduğu için böyle oluyor. Ama en kısa zamanda sizlere çekiş anlarında suyu, balığın suda sağa sola nasıl bastığını, nasıl kaçmaya çalıştığını sizlerle paylaşacağım. Yani şu görmüş olduğunuz oltaları yaklaşık 50-60 santim kadar aşağı eğdiriyor, zil ötüyor. Aynı zamanda alarm da taktım ben. Alarmları kapattım. Zil taktım bugün. Alarmların kerge aparatlarını unutmuşum. O yüzden zil takmak zorunda kaldım. Su biraz bulanık. Öğleden sonra bunaldı. Burada toprak moprak döküyorlar denize. Dolayısıyla deniz biraz bulanık olduğu için balık da yemi görmekte zorlanıyor. Sabah çok güzeldi, berraktı su. Çok güzel vuruşlar aldık. Neticesinde de yaklaşık işte 8 tane güzel kötek aldık. Şöyle tekrar göstereyim sizlere yakından. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olun. Abone olmak ücretsiz. Sadece abone ol tuşuna basıp bir beğeni atmanız bizim için yeterli olacak. Sizler abone oldukça izleyici kitlemiz daha çok artacak. Tabii hobidaşlarımıza bu işi nasıl yapılır? Hangi yem kullanılır? Hangi kanca kullanılır? Hangi meralarda kötek yapar? Bunları anlatmaya çalışıyoruz. Kötek balıkları genelde kayalık bölgelerde, zemin kumlu veya kenarları kayalık olan bölgelerde oraya yemlenmeye geliyor. Bunların tabii belirli saatleri var. Her saat olacak diye bir şey yok. Ama ummadığınız anda bir vuruş alabilirsiniz. Hatta ben bir tane balığı da az önce tuttum canlı. Onu da şuraya gömdüm poşetle. Hava çok sıcak. Bunları unuttuk balık tutma heyecanıyla ama bundan sonraki balıkları tuttuğum gibi suya gömüyorum arkadaşlar. Poşetin içine koyup buradaki ıslak çakıl var burada. Çakılın içine gömdüm. Halen çapalıyor. Bakın. Şurada ucu çapalıyor.
Çok güzel. Çok güzel bir balık bu balık. Herkese nasip olur inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videolarımız devam edecek. Videolarıma tekrar abone olursanız anında haberdar olursunuz. Kaçırmamış olursunuz. Videolarımızı sonuna kadar izleyin lütfen. Tabii bu işe gönül vermiş arkadaşlar daha meraklıdır. Meraklı olmayanlar da merak saracaktır. Malum piyasada bu balıklar ekonomik değerleri yüksek olan balıklar. Balık tezgahlarında bu balıkları bulamazsınız arkadaşlar. Herkes işte bu amatör olta balıkçıları bunları tutup kendileri tüketmek için, kolu komşuya dağıtmak için böyle yapıyoruz. Biz hem video çekiyoruz, hem eğleniyoruz. Daha ne diyeyim? Rastgele diyeyim herkese. Herkese selamlar. Bu yarın Arife, yarından sonra Kurban Bayramı. 2 gün büyük ihtimal balık avına çıkamayacağız. Şimdiden herkesin mübarek Ramazan, şey pardon, Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.